Sayın seyirciler, uzun tutukluluk süreleri toplum vicdanını rahatsız eden bir konu olarak gündemde kalmaya devam ediyor. Bakalım bu sorun ne zaman bir çözüme kavuşacak? Buyurun izleyelim efendim.
Evet sanık, ayağa kalk.
Ayaktayım zaten hakim bey.
Bakayım, evet, o zaman yaz kızım. Sanığın suçsuz olduğu anlaşılmış olup salı verilmesine.
Hayda.
Hayda mı? <laughs> Yaşasın adalet deyip sevinecektin herhalde, karıştırdın değil mi? <laughs> Kardeşim sevinsene.
Hakim bey niye sevineyim? Madem ben suçsuzdum o zaman niye 2 yıl hapis yattım?
Çünkü mahkememiz suçsuz olduğuna anca 2 senede hükmetti.
Sağ olsun lütfetmiş. Yani ben boş boşuna 2 yıl hapis yattım öyle mi?
<laughs> Boşuna yatmadın ki canım kardeşim. Bak mesela ne güzel incik boncuktan kuş yapmayı öğrendin, tesbih çekmeyi öğrendin, volta atmayı öğrendin. En önemlisi de özgürlüğünün değerini anladın. Az şey mi bunlar?
Sayın hakim siz çocuk mu kandırıyorsunuz Allah aşkına? Ben kaybolan 2 yılımı geri istiyorum.
O zaman şöyle yapalım, bunu peşinata sayalım, bir dahaki gelişinde ödeşiriz.
Nasıl olacak o?
Yani diyelim ki bir adam yaraladın 1,5 sene, bir kapkaç yaptın o da 6 ay. Bu suçları işle gel fitleşelim. <laughs>
Yok ya, ben kimseyi yaralayamam vallahi.
O zaman hadi canım, yar saçların lüle lüle, sanık sana güle güle.
Ulan ben senin gibi hakimin de, vereceğin kararında.
Ne ne ne? Görev başındaki hakime hakaret ha? Yaz kızım, sanığın 6 ay hapsine.
Yaz yaz.
Ne? Ulan 6 ay daha veriyorum, yaz kızım.
Vermezsen adam değilsin.
Ulan bir 6 ay daha hadi.
He, o zaman dur bakayım ne etti? Tam 2 yıl. O zaman ödeştik hakim bey.
Ödeştik mi? <laughs> Ödeştik vallahi.
O zaman bana müsaade. 2 yılım gitti ama küfredince acayip bir rahatladım biliyor musun? Ya böyle resmen içim ferahladı. Hadi neyse bana eyvallah. Sayın seyirciler, yapılan bir araştırmaya göre asgari ücretle benzin aynı oranda zamlansaydı şu anki asgari ücretin yaklaşık 4000 lira civarında olması gerekirdi. Buyurun izleyelim efendim. Sayın vekiller bakın artık yeni zam paketini uygulamaya koymamız lazım. Var mı görüşü olan?
Şimdi zam olur da benzin yerinde durur mu? Bence önce benzinden başlayalım zamma. Klasik.
Doğru. Benzine zam olmadan zam paketinin tadı olmaz.
Ya ama bu ara benzine de amma yüklendik ha. Ne yapsak? Asgari ücrete falan da zam yapıp aradaki farkı mı kapatsak ha? Hem dikkat çekmezdi.
Mesela?
Ya ne bileyim, mesela asgari ücrete de şöyle kallavi bir zam yapalım.
Asgari ücret 4000 lira olsun. Vatandaşın yüzü gülsün. Olmaz mı arkadaşlar?
Vallahi bence olabilir. Hatta yapmışken işçiye, memura falan da yapalım. Yani onların da yüzü gülsün, değil mi?
Hadi oldu olacak, emekli maaşlarına da zam yapalım. Helalinden 3500 lira verelim gitsin anasını satayım.
Yani diyorsunuz ki benzine yapılan zam oranı kadar bütün maaşlar da zamlansın, öyle mi?
Bence olur.
Bence de olur.
Yalnız arkadaşlar yine de dikkat etmek lazım.
Neden? Ne oldu ki?
Ya şimdi benzine yapılan zam oranında millete zam yaparsak başka bir şeylerden fedakarlık yapmak durumunda kalabiliriz. Hadi ya, ne gibi? Yani ne bileyim, belki bizim milletvekili maaşları eskisi gibi olmayabilir.
Bence doğru söylüyor.
Daha da kötüsü o vakit bizi kıyak paketi de kurtaramaz. Maaşlara zam da yapamayız, ortada <laughs> gibi kalırız.
O zaman yani asgari ücrete zam yapmaya bence şu an için pek gerek yok.
<laughs> Bence de canım. Hatta işçi, memur da halinden memnun gibi zaten.
Emekli de birazcık dişini sıkıversin, değil mi?
Evet, o halde bu zam paketinde fazla açılmayalım. Sadece benzine zam yapalım, bitsin gitsin.
Tabii tabii, sadece benzine zam yapalım. Hatta yaptık gitti anasını satayım.
Oh be, <laughs> hadi hayırlı olsun arkadaşlar. <laughs>
Ya her şey bu millet için sonuçta, öyle değil mi? Yaşasın zam paketi! Yaşasın zam paketi!
Yaşasın zam paketi. <laughs>
Sayın seyirciler, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı taşeron işçi sorununu da içine alan bir dizi konuyu değerlendirip çözüm üretmek adına hazırlanan bir paketi meclise getirmeye karar verdi. Buyurun izleyelim efendim. Nazmicim, bu taşeron işçi meselesini artık bir an evvel çözüme kavuşturmamız lazım.
Tamam, çözelim çözelim de nasıl olacak bu iş?
Ya bak, benim bir fikrim var. Ben diyorum ki taşeron işçi meselesini alıp meclise taşıyalım.
Taşıyalım anasını satayım. Hatta taşeron işçileri direkt meclise taşıyalım. Onlar da kurtulsun, biz de kurtulalım.
E bak bu daha iyi fikir. Hadi bakalım. Allah Allah. Ben bu adamların hiçbirini tanımıyorum ya. Ulan yeni yasama dönemi açıldı diye yani milletvekilleri mi transfer ettiler acaba meclise?
Oo, sayın vekilim, nasılsınız görmeyeli?
Oh be, sonunda tanıdık birilerini gördük. Bu ne yahu? Hayırdır vekilim, bir problem mi vardı? Ya arkadaşlar, meclis açıldı diye kalktık geldik ama ben bu adamların hiçbirini tanımıyorum. Ulan yoksa memlekette seçimler oldu da benim mi haberim yok? He? Yoksa milletvekilliğim falan mı düştü? Ulan resmi gazetelerde. Sakin olun sayın vekilim, sakin olun. Korkmayın. Bunların hepsi taşeron işçi. Ne? Taşeron işçi mi?
<laughs> Evet, bundan sonra artık mecliste de taşeron işçi çalıştırmaya başlayacağız.
Vay anasını. Niye ki? Düşündük taşındık. Taşeron işçi sorununu meclise getirelim dedik.
Bunları böyle sıralara oturttuk ki bizim yerimize dursunlar. Biz de ek işlerimize bakalım, öyle değil mi? <laughs> Çaktın mı şimdi?
Ha, şimdi anladım. Bizim yerimize bunları çalıştıracağız, öyle mi? Aynen Johnny, aynen. Bu sayede ek işlerden de geri kalmayacağız yani, değil mi? <laughs> Ulan hakikaten güzel fikirmiş ha, bravo vallahi. <laughs>
Evet sevgili taşeron vekiller, söz almak isteyen var mı?
Yok lan, bu taşeron işçilerle de değirmen dönmüyor arkadaş. Böyle meclis mi olur ya? Ara verdim gitti.
Sayın seyirciler, Koca Kafalar Baba Haber Bülteni bugünlük sona erdi. Yarın tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.